Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Dedim ve ay kartı kendine attı. Evet sevgili kovalar, niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Ay kartı, kupa dokuzlusu, büyücü, kılıç prensi, kupa ası azize, değnek beşlisi ve değnek şövalyesi. Şimdi ilişkisinde problem yaşayan, böyle hani büyük bir problem değil ama özellikle son beş gün içerisinde partneriyle bir tartışma yaşayan arkadaşlar. Şu anda iletişimsel olarak biraz kopukluk yaşıyor olabilirsiniz ama önümüzdeki iki gün iki hafta içerisinde, yani bu videoyu izledikten itibaren iki gün iki hafta içerisinde e, niyetinizdeki kişiden bir iletişim kurmak için adım gelecek. E, bu konuda biraz sabrediyorsunuz. Hani fevrilikle hareket etmek istemiyorsunuz. Bir karara varmak istemiyorsunuz. Sabrınızın mükafatını alacaksınız da diyebilirim. Bu süreç biraz uzaması ya da e, bu tartışma biraz sizi korkutmuş olabilir, tedirgin etmiş olabilir. Acaba tamamen bitti mi diye, ama kişiden, yani niyetinizdeki kişiden gelecek olan bir iletişim kurma isteği olacak. Kişi biraz fevri yapıda olabilir. Yani böyle ani öfkelenen, ani kızan, biraz e, çok fazla e, sosyal hayatta, sosyal e, eğlenceleri seven bir insan olabilir arkadaşlar. Çünkü burada kişinin biraz yapısıyla alakalı yaşadığınız bir tartışma görünüyor kartlarımızda. Biraz havai bir tip. Joker kartı, tılsım beşlisi, kupa kralı ve değnek üçlüsü. Şu anda sizi düşünüyor, sizi izliyor, sizi gözetliyor, size karşı yoğun duyguları var ve sizi özleme enerjisi içerisinde. Ama dedim biraz havai, biraz böyle e, sosyal hayatı çok fazla sevdiği için bu yapısından dolayı bir tartışma, bir münakaşa yaşamış olabilirsiniz. Bu tartışma, bu münakaşa sizi biraz tedirgin etmiş olabilir. Ama kişinin kupa kralıyla beraber hala size karşı yoğun duyguları var ve sizi özleme enerjisi içerisinde, sizi izleme ve düşünme enerjisi içerisinde adım atacak arkadaşlar, iletişim kurmak için.
Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, mahkeme, kılıç üçlüsü, değnek prensi, güneş kartı. Evet, sevgili kovalar, bir gidiş, bir uzaklaşma, bir bitiş var. Hem de üçüncü kişi enerjisi yüzünden. Evet. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç yedilisi. Ermiş kartı. Aslında uzun zamandır bu kararı, bu durumu kendi içinizde e, bir nevi tartışıyorsunuz. Emin değilsiniz. Hani duygularınızla hareket etmek istememişsiniz. Hep mantığınızla hareket etmek istemişsiniz ama bu kişi sizin tabiri caizse ışığınızı söndürmüş. Enerjinizi söndürmüş. Gülüşünüzü söndürmüş. Sürekli sizi böyle bir ermiş kartı enerjisine koymuş. Yani düşünceli, iç dünyanıza kapanmış, kimseyle görüşmek istemeyen, kimseyle bir yerlere gitmek istemeyen, eğlenmek istemeyen. Yani kısacası bu kişi sizin enerjinizi sömürmüş. Uzun zamandır bu fikri iç dünyanızda dediğim gibi tartışıyorsunuz. Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım gibi böyle bir tedirginliğiniz, ikilem, ikilemliğiniz olmuş, kararsızlığınız olmuş. Ama bu kişi o kadar iyi bir manipülatör ki arkadaşlar. Her seferinde kendini bir şekilde size affettirmeye çalışmış ki bunu başarmış da zaten. Aslında iç dünyanız bir şeyleri o kadar e, sezmiş, hissetmiş ve belki bazı şeyleri de yakaladınız. Ama bu kişi bir tilki enerjisinde olduğu için bir şekilde kendini size affettirmiş ve bunu başarmış da. Ee, burada artık bir şeyleri geride bırakacaksınız. Bakın güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Olumsuz giden süreçlerin artık olumluya döneceğini söylüyor. Yani o kişiden uzaklaşmanız, o ortamdan uzaklaşmanız yeniden enerjinizin yükselmesine, yeniden özgüveninizin artmasına sebep olacak. Ve burada bir kadının siz desteğini alacaksınız. Bu anneniz de olabilir, ablanız da olabilir ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir arkadaşınız da olabilir. Bu kişi size yeni bir başlangıç yapmanız için yardımcı olacak. Evet, özellikle de arkadaş grubunuzdan bir kişi olabilir. Aile kadar yakın gördüğünüz yeni bir başlangıç yapmak için bu kişi size destek olacak arkadaşlar. Bakalım kartlar bizlere başka. Şu kart kendine attı. Güç kartı.
Kılıç onlusu. Evet, burada çok güzel bir bitiş, bir bitişle beraber çok güzel bir başlangıç var. Sevgili kovalar, iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, para kapınızda bazı zorluklar yaşıyorsanız, zorlu bir dönemden geçiyorsanız, hani çok emek verdim artık emeklerimin karşılığını almak istiyorum dediğiniz bir durum var. Bir diğer şunu da söyleyeyim, bu bir sınavla ilgili de olabilir dünya kartıyla beraber. Yani bir eğitim almak istiyorsunuzdur, onun için bir sınava hazırlanmışsınızdır. Yani bu bitmiştir. Sınav başvurusuna ya da sınava girmişsinizdir, sonuç bekliyorsunuzdur. Çok güzel bir zafer elde edeceksiniz. Çok güzel bir başarı kazanacaksınız. Özellikle de eğitim hayatınızla ilgili olabilir. sekiz gün sekiz hafta içerisinde, özellikle de Ağustos ayının içerisinde çok güzel bir haber alacaksınız. Kaygılarınız, endişeleriniz bitecek. Belki bu sınava geçmişte de girdiniz, başarısız oldunuz ya da bu dileğinizle ilgili, niyetinizle ilgili geçmişte de bir girişimde bulundunuz, başarısız oldunuz. Ama bu başarısızlık ya da bu e, hayal kırıklığı sizi pes ettirmemiş. Tekrar bir kendinize güvenle bir girişimde, bir e, emekte bulunmuşsunuz ama artık emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ağustos ayının özellikle de on sekizi ve sonrası bu haberi alabilirsiniz sevgili kovalar. Çok güzel bir niyetiniz, bir dileğiniz kabul olacak. Bir de dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Kılıç ikilisi. Şu kartlarınız bugün hep kendine atıyor. İmparator, tılsım altılısı ve tılsım dörtlüsü. Evet, çalışan kovalar. Böyle bir niyetiniz, bir dileğiniz var çalıştığınız işinizle ilgili. Yani böyle bir terfi almak, zam almak ya da böyle bir hakkınızı aramak ya da böyle bir e, süreç vardır, bir e, durum vardır. Bu durumda ben hakkımı olanı alabilecek miyim gibi. Burada çünkü böyle bir korkunuz var. Acaba hakkımı alabilecek miyim gibi. İkilemleriniz, korkularınız, tedirginlikleriniz çok fazla. Ve aşıklar kartı. Evet, alacaksınız. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Korktuğunuz, tedirgin olduğunuz durumla ilgili hakkınız olanı alacaksınız. Size nasibiniz gelecek sevgili kovalar. Şimdi ben üç kart daha çekmek istiyorum. Kader çarkı, değnek dokuzlusu ve değnek onlusu. Çok kafanıza takıyorsunuz. Almanız gerekenden çok fazla sorumluluk alıyorsunuz. Yani sanki her şeyi siz yapmak zorundaymışsınız gibi düşünüyorsunuz. Bu yönünüzden dolayı zaman zaman kendinize çok fazla öfke, çok fazla böyle kızgınlık yaşıyor olabilirsiniz. Ama kader çarkıyla beraber artık size bazı şeylerde uyanmaya, farkındalığa ulaşmışsınız. Yani O alma verme dengesi dediğimiz durumu aslında bunu yavaş yavaş anlamaya başlamışsınız. Arkadaşlar alma verme dengesi dediğimiz şey sadece maddiyatla ilgili değildir. Maneviyatla da ilgilidir. Yani çok fazla fedakarlık yapmak, çok fazla emek vermek, çok fazla tolere etmek gibi. Bunu sadece karşı tarafa vermekten ziyade karşı taraftan aynı karşı alamadığınızda hayatınızdaki dengeler değişir. Bu sizin lehiniz, özür dilerim, sizin aleyhinize olur. Negatif olarak dengeler değişir. Kader çarkıyla beraber dediğim gibi bu konularda biraz uyanmaya, farkındalığa başlamışsınız. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.